Sevgili Boğa burcu, hoş geldin. Kanalıma sefalar getirdin. Umarım iyisin. Biz haftalık bakım yapıyoruz. Haftanızda neler var? Niyetler tutulduysa haftanızı haydi bakalım yorumlayalım. Hemen mesajımızı alayım ben Rumi'den. Haftanın mesajı Boğa burcu için gelsin. Şöyle geldi. Şöyle alalım mı? Genelde ikili böyle yan yana atsa hani üst üste almam. Ama bu çok değişik geldi. Hatta 3 tane. Hatta 4 tane geldi. Ya fazla geldi. Durun tekrar karıştıralım. 2 tane sandım. İkili olsa olabilirdi. O şekilde gelse alırdım. 4 tane birden gelmiş. Bir tane alacağım. Güzel. Kupaların altılısı geldi. Ruhun geçmişi biraz özlemle anması var açıkçası. Ruh yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur. Ya sanki bir şeyler anılıyor gibi. Biraz nostaljik bir hava eklenecek haftanıza, bunu söyleyelim. Nostalji tadında geçireceğiniz bir hafta olabilir. Geçmişteki bir aşk öyküsünü anmak da vardır. Geçmişteki bir durumu özlemek, anmak da vardır. O havaları çağırmak da vardır. Oradaki durumu yani sanki bir tekrarını yaşamak gibi. Ya da oradaki haftanızdaki bir şeyin geçmişi hatırlatması ve o anı yaşatması gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bakıyoruz. Dışında oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde bir kuş bir yumurta bırakmış avucunuza, yani avucunuza düştü düşecek ama avucunuzu tam açmamışsınız da bir yumurta ve bir kuş kesinlikle güzel sürpriz bir haberin kapıda demek benden söylemesi sevgili boğa. Haberin gayet seni keyiflendirecek. Hatta bakın bura bir çembermiş gibi de, bir kısır döngüymüş gibi de o kısır döngüden seni çıkaracak diyebiliriz. Şimdi şöyle bir buraya bakalım. Ard arda gelen güzellikler, değişim dönüşümler var açıkçası. Kalbinize sanki iki tohum ekmişsiniz. Yani kalbinizde sanki iki tane niyet var gibi. Bu iki niyet kanatlanıp uçuyor. Sanki gerçeğe dönüşmek üzere kanat takıp uçuyorlar. Kelebeği de andırdığı için işte burada değişim var, burada dönüşüm var diyoruz. Burada bir atılım var. Yani seni o niyetlerin destekleyecek gibi. İki tane niyet var. O iki niyetin de kanat takmış.
Niyetlerin kanat takmış, kalpten de havalanmış. Kalp biraz yorgun olabilir. Seni bu tarafa geçirecek şeyler var. Şimdi ya da seni bu tarafa geçirecek şeyler var diyeyim. Çünkü şurada bir yıkıntı, döküntü var. Açıkçası bu bir konfor alanınız da olabilir. Bu bakın bir koltuk, bir sandalye. Buradaki bir üstüne koyduğunuzda böyle bir çatılı bir şey var. Evde olabilir işte, iş yeri de olabilir. Sandalye böyle bir düşüyor pozisyonunda. Yani bu illa yanlış anlaşılmasın, işte evin şöyle olacak, işin şöyle, öyle bir şey değil. Yani buradan istediğin süreci yakalayamamışsın. Yani kötü giden bir süreç var belki. İyi hissetmediğin bir şeyler var belki. Sebepli sebepsiz yere yaşadığın sıkıntılar var belki. Ve burada yani oranın biraz sallanması, belki biraz paraya ihtiyacın var. Maddi bir kurtuluşa ihtiyacın var. Belki manevi bir desteğe ihtiyacın var demek. Ve bu noktada da sanki bir köprü kurulmuş, elinizden tutarak sizi bu tarafa geçiriyorlar. Şu an burası böyle bir sallanma aşamasında. Seni bu tarafa geçiriyorlar. Eşyalarınla birlikte gibi. Yani aldığın, sahip olduğun, sevdiğin şeyleri yanına almışsın, bu tarafa geçiyor gibisin. Tabii bu mesela dediğim gibi şöyle bir şey de olabilir diyeyim. Yani kendini artık orada biraz sıkışmış hissediyorsun, mutsuz hissediyorsun, molaya ihtiyacın var, belki biraz tatile gibi gibi. Buradan seni alıp o tarafa geçiriyorlar. Ya da bir süreç var. O süreci orada atlatmak mümkün olmayabilir. Seni başka tarafa gönderiyorlar gibi. Böyle hissettim ben. Ama sonrasında durulma, sakinleşme olabilir mi? Evet. Beklenilmeyen durum değişiklikleri yaşanmıştır. Biraz şok etkili olaylar belki yaşıyorsundur. Ama kurtarıcı etkiler var. Yani korunduğunuzu bilin diyelim. Güzel çıktı. Peki biraz zorlayıcı etkilerle uğraşıyorsun. Bölücü etkiler var hep. Ama o bölücü etkileri bir şeylerle yapıştırmaya, tutturmaya çalışıyorsunuz. Yani bir sıkışma enerjisi de olabilir. Bir paraya, başka bir duruma, böyle de hissettim. Bir şey var. Ama inşallah çok geçmeden bu durumları toparlıyorsunuz. Açıkçası şurada bir çiçek gelmiş böyle tersten dönük bir çiçek. Ve üzerinde bir yusufçuk var. Yanılsamalar bitiyor diyebilirim. Çiçekse bir teklife işaret bu. Peki bir aydınlanma geliyor. Kuşunda yumurtayı bırakmıştı zaten, ben burayı yorumlamıştım. Neye ihtiyacın varsa, yani işte o şifayı neyden, hangi şey için bekliyorsan, aşk mı, iş mi, sağlık mı, o şifayı bulacağınızı söyleyelim. Burada bir aydınlanma yaşıyor gibisin. Ortalık temiz çıktı. Kalabalık yapan, Ya da işte çoklar sıkıntıyı getirir ya, o çokları atmışsınız hayatınızdan da pürüzler kalkmış gibi hissettim ben. Hayatınızın orta yerine böyle kocaman bir alan açmışsınız açıkçası. Çok da güzel olmuş. Nedenini sorduğun şeyler var ama bakın kupada da sırlar vardır. Aslında öğrenmek istediğin, çaba verdiğin bir şeyler var. Tabii ki bu aktif olacağım bir eğitim hayatı, bir şekilde hani bir kursa yazılmak, bilgi edinmek, bilgi depolamak, kitap var çünkü. Şimdi neden diye sorgulayıp da o kitaba kanatlı kitap sürekli uçuyormuş gibi düşünün ama yakalamışsınız. Bir şeyin nedenini, ardını, arkasını veya gerçekleri öğreneceğim bir zaman gelmiş. Ve baktığımız zaman kendi işinizle uğraşıyor olarak göründünüz. Kendi işinizi yapıyor olarak göründünüz. Ya da uygun mesleği, uygun durumu kendiniz için seçeceğinizi, seçtiğinizi veya söyler. Şimdi dengeye gelmek istiyorsun, dengeye ulaşmak istiyorsun. Denge aynı zamanda değişimin kartı. Değişimi kucaklayacaksın hafta itibariyle. Bir şeyler yoluna girecek demek. Şimdi Kılıç Kraliçesi'nde zihnen ve bedenen çeviklik vardır. Yeterli olmak vardır. Yaratıcı olmak vardır. Tabii kusursuzluğu arayan bir haliniz de olabilir. Ama burada her şey dengeleniyor. Her şey yerli yerince oturuyor. Sizdeki o yeterlilik ortaya çıkıyor artık. Hani potansiyel olarak gücünüzü kullanabileceğiniz ortamlar geliyor diyeyim ben size. Ve bekliyorsun. Beklemenin ardından burada şişedeki mesaj diye bir mesaj var.
Bazı cevapları hayattan alabilirsin ama bu mesaj bizzat kendinden, bizzat oradan alacağım bir mesaj olabilir. Dışında zaten bir kuşla bir yumurtayı ben yorumlamıştım. Ki böyle. İkili ilişkilerinizde güzel gözüküyor açıkçası. İkili ilişkilerinizde dengeye ulaşıyorsunuz. Ve dağıtmak var, cömert olmak var, vermek var. Bunu da bilin. Sana karşı sevgim de aşkım da gerçek, ben sana aidim kartı geldi. İşte bunu sorgulamak, bunu hissetmek, bunu görmek istiyor olabilirsin karşı taraftan. Karşı taraf sana bunu hissettirecek. Çünkü kupaların ikilisi der ki benim gönlüm sende, seninki de bende. Yani bu bir kupadan bir kupaya dolacak gerçeklikler var. Nedenini eğer hani bir bekleyişi almak, bir kopmak var olaydan. İlişkiniz bir durma noktasında veya birazcık ara hani bozulmuşsa veya iletişim kurulamıyorsa uygun mesajları almak, cevapları almak ve taşların yerine oturması var. Cevaplarınız geliyor demiş. Yine aynı kapıya geldik. Bu ara sen ne yapıyorsun? Böyle sessizlik var, meditasyon var. Cevaplar için içinize bakın demişler. Çoğunu içinden, çoğunu da bizzat dedim ya, kendinden, bizzat oradan, o kimseden, o şeyden alacağın vakitler gelmiş, çatmış diyebiliriz. Ve zaten bu kişi sizi çok özlüyor. Kupaların altılısında özlemek var. Geçmişi özlemek var. Geçmişteki bir şeyi özlemek var. Yani biraz anılarda boğulmuş da olabilir. Bu insanla nostaljik zamanlar geçirecek de olabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Ya, hayal etmek var ama artık hayallerden sıkılmak var. Gerçeğe dönüştürmek üzere hareket ediyor. Bir nefes almak isteyip sanki bir mesaj atacak. Yani belki de o cevapları sizden almak isteyecek tam tersi şekilde. O cevapları da hem siz ondan hem o sizden öğrenecek gibi. Evet, böyle. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Yorum yapmayı unutmayın. Her şey de gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.